Çok yoruldum lan.
Abi yakın Sergen abi yakın.
Çıkar o top.
Sen kaleye geç.
<laughs> Söyleyeceğim. <clears throat> Uğur.
Kral.
Ben de buradayım.
Harikasın ya. Bir daha.
<laughs> Ya Hakan abi nesin sen be? Uğur kendin gel.
Ne söyledin kanka onu ya? Osman'a desene kaleye geç.
Osman biraz kaleye mi geçsen acaba?
Oğlum adam oynuyor ne güzel, niye kaleye geçiyor?
<laughs> Duydun değil mi? Kimse gelmedi lan benimle. Arkanda Hakan abi. Hakan abi dışarı. Pardon. Benim hatam.
Atamazsan defansa geleceksin.
Osman'a takıldığımız için bağırdım bu arada. Normal kışkırtıcı bir gol sevinci değildi az önceki.
Gel.
Gol.
Yavaş yavaş kaleye yaklaşıyoruz.
Uğur yanındayım. Yanındayım Uğur, arkana geldim.
Oğuzhan biraz geri gelsene.
Aslında pas atmak istemiyorum şimdi.
<laughs> Dönmek istedin değil mi?
Topu şöyle bir topu hatta önüme gelsin dedim.
Burak Yılmaz gibi mi?
Hayır biraz siz geride kalın. Şey çıksın. Yaşar sen de biraz geride kalsana. Hadi ben şey çıkalım biraz daha.
Abi yok mu hücumda?
Yok yok şu an yok. Hücuma geç.
Hala yokuz. Caner. Caner benle. Benle. Bravo. Uğur. Uğur çık.
Bir daha ver, bir daha.
Geldim.
Bir daha geldi. Dere.
Ya bir daha geldi.
Arkanda Hakan abi.
Yeter Ali gel.
Biraz saldık gibi oldu.
Tamam direkt atıyoruz.
2-1 değil mi?
2-1 zorlamıyoruz.
Ben ileride duruyorum ya.
Git git direkt atıyoruz bir tane. Daha ileri gel. Caner var.
Kondisyon kazandı ya. Uğur, Uğur top iste. Uğur top iste. Gelsin, gelsin, gelsin. Abi içeride hiçbiriniz yoksunuz ya.
Ya Sergen abi öldürüm onu ya.
Ya. Uğur arkaya gitti. Çıkar, çıkar. Helal be. Ne oldu?
O gelen kaleci hepsinden.
En azından değişmeyeceğiz artık ya.
Ha o da var tabii. Orayı unutma.
Gel, gel abi gel ya. Abi. Ya anasını dağ gibi iki tane adamla ben boğuşuyorum.
Uğur. Çıkmıyorum ha. Uğur. Oyna kanka benimle.
Geldi.
Onur, Uğur içeri git. İçeri git. Kaleye vurdu, kaleye vurdu. Kalecimiz iyi ya.
Çok iyi.
Yaşar yersin onu Yaşar.
Uğur Milan.
Parçalar.
Onur geldim arkana.
Milan geldi.
Onur geldim. İşi eline bırak Onur. <laughs> 3-1 değil mi?
Onur acil gelmen lazım Onur. Hadi lan seri.
Ne oldu?
Halil de çıkıyor.
Niye, sakat mı? Kim girecek?
Vallahi Onur diyeceğim ben.
Düştüğü yerde olmamıştır inşallah bir şey.
Sen geç kalırsın.
Senin sakatlığın ne?
Şişmiş.
Efendim? Ha, kaleciyi mi verdik oraya? Tamam.
Adam bilerek çıkardılar ya sakatlandım ya.
Küçük kaleci şut atma şeyi sorun olmaz mı?
Olmaz da çok sert vurmuyor gene. Evet haydi. Yakından olmazsa şöyle.
Şakaya mı gidelim yoksa tek basalım?
Fark etmez ya. Nasıl keyif alıyorsan. Bravo Caner. Uğur. Koşmuyorum Uğur. Buradayım. O kadar da değil Osman ya. 5 kilo sıçtın sahaya. Arkandayım, arkandayım, gel.
Oğuzhan gelme oraya. Şimdi gel.
Uğur geldi. Çok iyisin Uğur. <laughs> Uğur arkana geldim. Abi. Geri gelmesini beklemiyordum ya. Oraya gidiyordu.
Oğlum iki kişi ne yapıyorsunuz? Al.
Ucu da aynı yerde.
Ta Hakan abi. Ama bana. Bana. Oo. Uğur. Ne, penaltı mı?
Ya bir kere vurdum.
Penaltı mı?
Vara girelim.
İzleyin abi, tekrarını açın. Hakan abi. Hakan abi. Hakan abi. Hakan abi.
Ulan inşallah çekmişimdir, eğilirken attım.
Vallahi izle. Tekrar burada. Vurdum. Vurdum. Tamam vurdum zaten.
Bir şey diyeyim mi? Gördüğüm en verimli adamsın ya. Yemin ederim. <laughs> Uğur nasıl performans?
En büyük güvenceniz abi. Vur kaleye. Ama ilerleyelim ya. İlerleyelim. Özür dilerim.
Mental abi şu anda sorunları yeneriz biz.
Uzun görme lan.
Attı. Bunu attı, bunu attı, bunu attı. Video çekiyorum, at. 4-2 4.
4-2 ya, ne biçim?
Onur yalan söylüyor. Söz dinledim tamamen. Uğur gitti Uğur. Hakan abiye ver. Hakan abiye ver.
Bas!
Helal be.
Bravo, bravo.
Pas.
İyi misin Caner? Açıl kale. Sakinsin Caner. Tek yok, vur ona, vur ona. Tamam, bravo.
Devam, devam, devam.
Bravo.
Vur.
Helal kale.
Abi hadi son 2 dakika hadi.
Hayatımda gördüğüm en kötü topçu.
Osman abi 3 kişi sakatladı amına koyayım ya.
<laughs> Daha kötüsü yok.
Devam mıyız kanka? Faul falan var mı? Tamam.
Caner sen de faul olursa söyle. Ayağını şey yaptın, tuttun az önce gördüm.
Sakin abi, paslaşalım ya, bırak.
10 dakika mı var?
Daha iyi zaman var ya.
Yanlıştır ya. Hakan abi. Uğur. Hakan abi bir daha.
Az farkla.
Yok yok. Çıkar. Bravo Caner.
Hiç beklemiyordum o taraftan.
Çok sert attı bir de.
Bir de sert attın değil mi?
Yavaş atsan adam yakalıyor.
Bir daha vur.
Ananı sikeyim ya. Çok özür dilerim ya.
4-2 mi hala? 5-2. Caner. Hakan abi geldi yanına. Oyna benimle. Oyna artık. Hakan abi. Sakiniz, sakiniz. Tamam çıkar çıkar. Helal be. Helal. Osman git topu al Osman. Uğur. Bırak bana. Hakan abi solun boş, solun boş.
Abi zorlama kendini abi.
Ne zorlaması oğlum ya. Oyna abi.
Samet var boşta. Geldi, gelmedi sana. Önüme atma.
Oyna benimle.
Özür dilerim ya.
Oh! Ben vurdum, kusura bakma da. Ah!
Sen topuğa vurdun.
Topuğuna vurdum ya.
<laughs> Topuğa vurdun. Bende bir şey yok da.
Fena ağrıdı be.
İyi misin kanka?
İyiyim iyiyim. İlk vurunca çok acıdı ya.
Evet, sesle bayağı.
Topa niyetlendin çünkü.
Girmezsin sandım. Out'tur herhalde.
Topuma vurdu. Benden çıktı ya. Kamera nasıl abi?
Devam devam devam.
Ha o zaman faul. Lan inşallah ayağıma bir şey olmamıştır. <laughs> Olur. Uğur. Aldın. <laughs>
Hakan abi.
Onur, Onur, Onur. Onur.
Yetişemedim, boş durdum.
Bravo Milan, hatayı telafi etti.
İndirdin mi?
Öyle sanıyordum abi.
Alamaz o, alamaz. Abi alamaz.
İyi vurdu lan.
Hakikaten.
Ya vallahi öyle vurdum ya. Kale çok iyi pastı ya.
Abi kendin gel. En sol bomboş. Caner, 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 Caner. Caner vur.
Helal be.
Bırak topu, bırak çıksın. Uğur.
Sakin kanka.
Uğur. Oyna.
Geldi. Helal lan. Hadi geldi.
Gol mü?
Caner, Caner. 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 Bir daha. Kanka sen de koşmadın ama yani. Ara dedikten sonra. Bravo Caner, çok iyiydin. Uğur geldi, Uğur. Uğur hala arkanda. Uğur, ben de senin arkandayım. Aa! Hakan abi patlat, patlat. Atamadı mı? <laughs> Onur! Kalk ya.
Bir tek şuraya.
Sert vurmuyorum. Adam yerde yatıyor. Çok iyi getirdin. Caner git Caner. Önüne git. Kimden çıktı? İleride dur abi istersen.
Fark etmez ya.
Eğer yorulduysan.
Hayır, bomboş Hakan abi, tek yap kanka.
Geldi kale arkana. Aşırt. Geldi geldi. Uğur geldi. O geldim Hakan abi. Of. Ne oldu?
Helal be.
Aa! Senden gitti değil mi?
Ayağıma vurdum.
Ha? Kontrole bak. Kale fena ya.
Helal olsun Allah.